Hepinize saygı ve selamlarımı yolluyorum. Kendi yazmış olduğum bir bestemi okumak istiyorum. İşte Osman Ay bu. Yazmakla hiç bitmez Osman Ay'ın hayatı. Ona yanlış yapanlar iflas etti hep battı. Gökkuşağı gibi rengarenk nur var senin yüzünde. Gölcük seni çok seviyor, sözündesin sözünde. Yeşil bahçeler gibi hep cennetin içinde. Osman'ın yanına gittim mi bak yine keyfim yerinde. Yürü bulutum yürü, gölge ile güneşe. Gölcük'ün yüzü güldü, kavuştuk Osman Ay ile güneşe. Gökyüzünde bir ayı, dünyada yalnız Osman Ayı. Onun yanından geçtiğin zaman verecektir sana bir sevgi payı. Ağlama benim Osman'ım, yoktur elinden tutan. Seni tanımayan adam utansın Allah'ından. Hizmet aşkı ile dolu Osman abinin aklı, güzel düşünceleriyle çok kişilerden farklı. Benim Osman abim kültürlü ve tahsilli, çok efendi bir insan, azimli ve sabırlı. Bu dünya onun için gelip geçici kervan, onun için zavallı, dünya malına tapan. Kalbi temiz bir insan, o işinin eridir. Gölcük onu seviyor, o bizlerden biridir. Onun için arkasından öyle böyle dediler. Gölcük çok sevmişti, Osman'ı bile üzdüler. Unutamaz Osman'ı, onu tüm arkadaşları, yürekleri yaralı, o bir sevda yoldaşı. Dostlar yazar besteyi hep dizile dizile. Allah zeval vermesin dünya güneşimize. Yalan dolan sözlere hiçbir zaman kanmadı. Daima dimdik durdu, kimseyi kandırmadı. Bizim Osman abimiz pişmiş aşa su katmaz. Kimseye çamur atmaz. Osman abim var ya işte Osman abim kimseyi para pula satmaz. Bizim Osman abi dürüstlüğün simgesi. Onu dünya seviyor. O zaten halkın sesi. Teşekkür ederim.